Allah.
Merhabalar arkadaşlar, ben Suvar. Bugün sizlerle beraber çılgın asansör oynayacağız arkadaşlar.
Beni bekle, beni bekle.
Ve evet, burada yanımda kardeşim Gülten var. Gülten yerinde dur. Nasılsın Gülten?
İyiyim.
Ne?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşim Gülten'le beraber çılgın asansör oynayacağız arkadaşlar. Bu arada abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda Discord sunucuma da gelirseniz arkadaşlar eğlenceli yayınlar yapıyoruz arkadaşlar Discord sunucumda. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Discord sunucumu arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Gelip yayınlarımıza katılabilirsiniz, eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumu demiş miydim dememiş miydim bilmiyorum, açıklama kısmına bırakacağım. Arkadaşlar bir, birazcık bir dakika görüşürüz. Burada bir şey kokluyorum. Birazcık güzel pastırma tadı geliyor. Pastırma. Evet arkadaşlar, bir sürü pastırma var. Gel lan buraya.
Işığım yok. Işıksız geziyorum.
Sanki benim ışığım var. Ha, benim ışığım. Ben bir beleş ışık kullan, beleş ışık arkadaşlar.
Arkandan geliyorum. Arkandan geliyorum.
Beni vallahi ödüm patladı ya Gülten, öyle birden çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Eski bir kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben onu keşke alsaydım. O çok para ediyordu ya. Antik bir şey neydi, müzik çalar buldum arkadaşlar. Keşke alsaydım ya. Çok para eder şimdi. Hem de epey bir eski. Hmm.
Ben parka giydim her zaman.
Gülten sence ne alayım?
Önce kendine dört tane ışık al.
Wow, bu çok pahalı.
Hızlı koşma.
İkinci kuvvet alan bir x, ben bunu alacağım.
Hızlı koşma. Hızlı koşma gel.
Gilo beni üzerine al. Gilo beni üzerine al. Koş biraz, tamam.
Ha?
Hem birazcık spor da yaparsın.
Gel üstüme.
Hadi koş. Koş. Ne güzel gidiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum. Benim <laughs> ne diyecektim ya ben? Neyse boşver ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi girelim asansöre.
Pizza almayacağım, pizza almayacağım.
Bu arada arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okuyacağım ve hepsine teker teker kalp atacağım. O yüzden yorum atın. Giro burası neresi Allah için, bizi nereye getirdin sen? Bu değil. Giro kendine insan bir avatar yapar. Avatar hangisi bilmiyorum ha. Ha bak arkadaşlar, korkudan nereye gitmiş görüyorsunuz. Kaç.
Ben burada yokum. Evet arkadaşlar. Asansör. Ve sanki arkadaşlar sesler geliyor ha. Oyunun sesini herhalde çok açmışız arkadaşlar. Ayarlar. Yok. Neyse böyle dursun arkadaşlar.
Oba. Her zaman gel gel gel.
Sanki ben hiç yere düşmüyorum. Pıtı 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 pıtı. Kay kayakın la. Tutmayın lan beni.
Acım acım acım.
Arkadaşlar ya keşke o antik radyo şeyi alsaydım ya. Neydi? O antik müzik çaları alsaydım ya. Gerçekten epey bir para eder. Nereye düştüm lan ben? Arkadaşlar bir beleş bir portala girdim. Normalde portala girmek paralıdır. Ben beleşe girdim arkadaşlar. Ve beni beni buraya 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 attı.
Portala girdim bak.
Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. En sevmediğim renk şu anda pembe oluyor. Etraf.
Bak çok geliyor.
Koyun koyun. Ben de arkadaşım. Ben dostum. Ben dost canlısıyım. Koyun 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 koyun. Koyun koyun. Ben de, ben sizden birisiyim. Koyun koyun. Bana saldırma. Ben sizdenim sizden. Koyun koyun. Neyse arkadaşlar biz buna bir şey dinletiyorum ya. Yani ben ben sizden o ben onlardanım aslında arkadaşlar.
Asansöre gitti.
Koyun koyun.
Hello çıkışı var. Hello.
Hani neresin? Gülo sen de ne çekmiyorsun ya? Sen hangisisin peki? Gülo sana bu videodan Gülo tam Gülo bu videodan sana sonra sana bir avatar yapacağım çünkü seni hiç şey yapamıyorum.
Bana bak. Bana bak.
Ha burada senin elbise.
Vallahi bak bu çok güzel.
<laughs>
Bunu bırakıp gitmemeliyim.
Evet arkadaşlar en tepeye çıktık. Oo çok zenginim arkadaşlar. bin yetmiş sekiz liram var. Yere düştük. Aferin bana. Sessiz olun diyor birisi. Gülo sessiz ol. Yoksa teliği kafana yersin. Gülo şimdi nerede sizi bıçaklıyor bu? En yukarıda.
En yuk evet en yukarıda bu sefer.
Gülo neden bilmiş gibi yapıyorsun? Bilmiyorsun işte.
En yukarı çıktım, kapıdan giriyorum yavaşça. Burada bir ev var lan mavi.
Aa burada bir ev var ha. Hayatımda ilk defa bir ev görüyorum ha. Ağaç evdir Gülo. Ne oluyor?
Bana bak. Görürsün zaten.
Gördüm.
Ama aynısı, hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar duruşa bakın. Kafa üstü şey oldum ha. Yap hele. Ha bak. Ben canlanmadan yaptım deli.
İçeri girelim.
Kapıyı açın. Mah evet arkadaşlar, bu biz okullar doksan gün tatil olduğunda biz. Paylanço. Paylanço gel bizi birazcık eğlendir. Paylanço. Canımız çok sıkıldı paylanço.
Paylanço seni bilmiyorum.
Gülo bu paylanço ne, nereye gitti bu paylanço? Birazcık dans etsin bu paylanço. Sonuçta işi bu, bizi eğlendirmek. Evet arkadaşlar, birden kanalizasyon da çıkıyor burada ve, ve benim kolum birisi böyle oluyor arkadaşlar. Sonra beni içine çekiyor. Devamını demeye gerek yok. Neyse arkadaşlar, bu da son tur olsun. Gülo yardım et. Bu Gülo burada kaldı. Gülo burada. Ha, burada arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Eyvah arkadaşlar, canım çok az. Çok az canım. Canım erkek biraz. Allah'ın rahmetine kavuştu. Yani tahtalı köye benim boyladığım bir güzel. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve Discord'uma da aynı zamanda Discord sunucuma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord sunucumu bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.